Videomuzu kapattık. Özür dilerim. Niye kapattığımı bilmiyorum. Neyse. İyi video yapıyoruz.
Neyse. İyi video video bakıyoruz.
Ya sen de dur bir kardeş.
Ya sen de dur bir kardeşim.
Babaanne!
Babaanne.
Kutay taklidimi yapıyor.
Ben taklidini yapacağım.
Evet. Babaanneme söyleyeceğim. Babaanne. Kutay taklidimi yapıyor.
Ee, ne oluyor?
Ya ya yapıyor.
Ne oluyor?
Ben soracağım canım.
Kutay babaannem diyor ki taklidimi yapma. Ben ona soracağım diyor. Hak etmedi mi? Omuz ne kasması ya? Evet. Mükemmel kasıyor. Konuşma benimle. Kalbimi kırdım pişmiş kelle. Ya o zaman niye yeterli güç yok diyor arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yeterli güç yok? Ee, arkadaşlar bir dakika oldu da videoyu ben atacağım. Merak etmeyin. yirmi beş, on beş varmış on beş. Kaç milyar olmuşum? on üç. on dört oldum. on dört. Evet. Niye öyle bekliyoruz bilmiyorum arkadaşlar. Ya bu cıbır alsaydık keşke ya. Bir milyon. Ne ya? yüz milyon. On milyon. Avro bu. Evet donuyor. Sandık kasalım.
Arkadaşlar ben size dedim ya. Kaçıncı? Birinci bölümde dedi ya. Dört, üçüncü bölümde arkadaşlar. Onun gibi yalancı olmaz. Hemen ölmemiz gerekiyor bizim. Öldür kardeş. Evet. Kutayım. yüz yirmi yedi milyon. Böyle bir şey olamıyor. Evet. La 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 la. Altın giyini, süper giyini var. Tapın kahramanı bitireceğiz. Arkadaşlar hastayım biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Özür dilerim. Yeterli. Geberdik. on beş milyarım ben. Ben nasıl yüz yirmi beş milyar yapacağım arkadaşlar? En fazla yirmi altı. Neyse hemen yirmi altıya geçelim biz de. Arkadaşlar çok güç lazım ya. O yüzden biraz koşalım. yirmi dört milyon, yirmi dört milyon. Ya yirmi dört milyon gelse çok güzel olmayacak mı ya? Bir de şuradan düşürüyor. Otomatik tren niye aldım ya? Çok sıkıcı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bir iksir almış. Protein shake içiyorum ben. Protein shake. Karın kası. Karın kası. Evet ben üç milyon kaldırmıyorum.
Ben sıfır kilo kaldım. Şaka yaptım. Evet, yeterli güç yok. Çok gıcık oldum. Oha. Neyse. Kasalım. Protein var arkadaşlar. Kaç milyon oldu? on altı milyar olmuş. on, on, on yedi milyar oldu. Biz de adam kaldırdığı kadar kaldırıyor. Bir an ekleyemiyorum ya. Benim her şeyim her şeyin gücüm yetmiyor. on yedi milyar. Üç kere yaptığımda çok kolay. Evet, biz de şu adam gibi uzaylı olacağız. Yollara bakacağız. En güzeli o. Çok sıkıldım arkadaşlar ya. Evet. Her şeye gücü yeten. Ne her şeye gücü yeten? Ya şunu bir kere bile dolduramadık. Ama bunu yapacağız. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bir milyar veriyor arkadaşlar. yirmi milyar olacağız arkadaşlar. Evet, yirmi milyar.
yirmi iki milyar. Çok güzel. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Şaka arkadaşlar, kapatmayacağım. Ama arkadaşlar otuz milyar olmam gerek. yedi tane buradan koyalım biz de. İlla koymak zorunda değiliz. Buradaki var ya. Arkadaşlar sadece şimdi videoyu kapatacağız. Dur hemen çıkalım. Hemen shop'un oraya. Biz de şu adamın yanına gidelim. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde biz de bu adam gibi olacağız. Gel.